Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere ekts programıyla 3 fazlı motora yol verme nasıl yapılır, kumanda devresi ve güç devresi nasıl çizilir, bunu anlatacağım. Aynı zamanda mühürlemeyi de göstermiş olacağız bu videoda. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenip yorum kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Gerek programla ilgili, gerek motora yol verme ile ilgili. Bundan sonraki videolarımda çeşitli animasyon programı, daha doğrusu çeşitli animasyonlar yapacağım motorlara yol verme hakkında. Programdan biraz bahsedeyim. Programın güzel bir yanı, devreyi tamamladıktan sonra test etme şansınız da oluyor. Yani çalışıp çalışmadığını. Güzel bir program. Eğer bir devre yapacaksanız önce burada tasarlayıp daha sonra yapma işlemine başlayabilirsiniz. En basitinden başlayacağım. 3 fazlı motora sadece start stop yol ver ve durdurup çalıştıracağız. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar şurada kütüphane var. Eğer bu kütüphane siz programı açtığınızda çalışmıyorsa şurada bakın kütüphane yazıyor. Burayı tıkladığınızda bu açılacaktır. Şunu kapatalım devre elemanlarını. Bize gerekli olan önce bir faz seçelim. Önce kumanda devresini çizeceğiz. Şöyle fazın üstüne tıklayalım. Bakın şuraya atıyor tıkladığınızı. Fazımızı seçtik. Şimdi arkadaşlar burada fazdan sonra bir sigorta koymanız gerekiyor. Programda o sigorta olmadığı için ben orayı atlayacağım. Siz normal devreyi yaparken, uygulamada yaparken bir sigorta koyun. Fazdan sonra bir tane stop butonu. Evet, stop butonumuzu koyduk buraya. Bir tane start butonu. Start butonumuzu da koyduk. Bir tane kontaktör. Ve nötr. Nötrümüzü de koyduk. Silelim şuradan. Nötrümüzü de koyduk. Şimdi arkadaşlar önce kumanda devremizin bileşenlerini yapalım. İşte fazdan çıktık. Girdik buraya. Fazdan geldik. Stop butonumuza girdik. Stop butonumuzdan çıktık. Start butonumuza girdik. Start'tan çıkıp kontaktörümüzün bir ucuna girdik. Şöyle düzeltelim.
Çok önemli. Ve starttan kontaktörümüzden çıkıp nötrümüze girdik. Şimdi isim vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Kontaktörümüze M diyelim. Motor kontaktörü. Hatta bu mühürleme kontaktörü olsun. Biz ayrıca bir kontaktör daha koyalım arkadaşlar. Mühürleme kontaktörümüz ayrı olsun. Şuradan bir tane daha kontaktör seçelim. Onu da şuraya koyalım. Buna da motor diyelim. Motor kontaktörü. Yine bunun nötrüne bağlayalım. Şöyle yaptık. Şunu da yine startla beraber çalışacağı için yine buraya bağlayalım. Bunlar aynı anda çalışacak. İstiyorsanız tek kontaktörle de yapabilirsiniz. İstiyorsanız mühürleme kontaktörünü ayrı, motor kontaktörünü ayrı yapabilirsiniz. Şimdi bir de mühürlememizi yapalım arkadaşlar. Ya da mühürlemeyi şimdi yapmıyorum arkadaşlar. Güç devresini çizelim. Mühürlemeyi anlatalım. Sonra yapalım. Yani mühürleme olunca ne oluyor? Olmayınca ne oluyor? Bunu çizelim. Daha sonra anlatarak mühürlemeyi yapalım. Şimdi güç devremizi çizelim arkadaşlar. Şuradan önce 3 faz alacağız. 3 faz güç kaynağı. Çünkü güç devresini çiziyoruz. 3 fazımızı koyduk arkadaşlar. Fazın önüne normalde, yani motor kontaktörünün normalde açık kontaklarını koyacağız. Bakalım. Normalde açık üçlü kontak. İşte bunlar. Bunları da aldık. Döndürelim. Tamam. Şimdi şuraya motor yazacağız. İsim vermezsek çalışmaz arkadaşlar. O yüzden bakın zaten seç çıktı. M motor. M mühürlemeydi. Biz motoru bağladık. Şöyle çekelim. Şimdi şu fazları verelim. Şimdi bir de 3 fazlı motor çalıştırmak için motorlar 3 fazlı motor. Onu da aldık. Bunları da birleştirelim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada da hatırlatayım. Şuraya, şu bölge, yani kontaktörün önüne normalde trifazlı sigorta koymanız gerekiyor. Dediğim gibi bu kütüphanede o sigortalar olmadığı için koymuyorum ama siz devrenizi yaparken şuraya trifazlı sigortalar koymanız gerekiyor. Koyarsınız. Şimdi arkadaşlar devreyi test edeceğiz. Şöyle başlıyorum. Bakın. Bir saniye stop diyelim. Şunları da yazalım. Start. Start. Şuna da stop diyelim. Evet, şimdi start'a bastığımızda iki kontaktör de çekecek. Mühürleme yapmadığımız için M kontaktör şu an boşta. Hiçbir görev yapmayacak. Sadece çekecek. Bu kontaktör çekince motorumuz çalışacak arkadaşlar. Şimdi basıyorum. Bakın start'a bastım, motorumuz dönmeye başladı. Şu anda start'tan elimi çektiğimde motor duracak. Neden? Çünkü mühürleme yapmadık. Yani mühürlemenin buradaki amacı o. Start'a bastığınızda elinizi çekseniz bile stop'a basana kadar motorun dönmesini sağlayacak. Tekrar gösteriyorum. Bakın basınca çekiyor. Bakın şurada kontakları da kapatıyor. Şimdi biz mühürleme yapalım. Şunu durduralım. Bir adet buradan açık kontak alacağız. Bakın şurada normalde açık kontak. Aldık buraya. Getirdik startın önüne. Şunu bir startın bir tarafına, diğerini de startın diğer tarafına ya da şuraya da bağlayabiliriz. Fark etmiyor. Dizayna çok dikkat etmedim. Bazı yanlış şeyler var. İşte yamuk şeyler var. Video uzamasını istemiyorum. Bakın buraya tekrar isim vereceğiz. Buraya ne vereceğiz? Mühürleme kontaktörü. Yani M yazacağız ki evet. Evet, M yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar start'a bastığımda M kontaktörü çekeceği için bu kontağı kapatacak. Start'tan elimizi çektiğimizde bile M kontağının kontaktörün enerjisini kesene kadar motor dönmeye devam edecek. Başlatalım. Start dedik ve elimizi çektik. Gördüğünüz gibi bu kontağı kapattı. M kontaktörü, mühürleme kontaktörünün açık kontağı olduğu için kapattı ve motorumuz dönmeye başladı. Stop'a basana kadar bu motor dönüyor. Stop'a basıyoruz ve motorumuz durdu. Tekrar start'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi motor çalıştı. Mühürleme ve yol vermeyi anlatmış olduk ikisini bir videoda. İleriki videolarda daha değişik projeler yapacağız. Dediğim gibi sizin de aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Bu basit bir devre. Zaten az çok biliyorsunuzdur bu devreleri. Sadece ekts programında bunu animasyonunu yaparak daha sağlıklı bir devre kurmuş olursunuz. Burada çalıştırdıktan sonra buna bakarak devrenizi panonuza kurarak daha sağlıklı bir devre kurmuş olursunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.